Evet arkadaşlar, ben dokuz A sınıfından Süleyman Efe Kaplan. Bugün sizlerle yaş problemleri ile ilgili çeşitli sorular çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Soru bir. iki bin yirmi yılında Meltem doğduğunda annesi yirmi üç yaşındaydı. Buna göre iki bin yirmi üç yılında Meltem annesinden kaç yaş küçük olur? Bu soruda Meltem ve annesinin büyüme hızları ve büyüme oranları eşit olacağı için ilk baştaki yaş farkı her zaman sabit kalacaktır. Yani cevabımız ilk baştaki yirmi üçtür. Yani iki bin yirmi üç yılında Meltem ile annesi arasındaki yaş farkı yirmi üç olarak değişmeyecektir. Annesi Meltem'den yirmi üç yaş büyüktür. Şimdi ikinci soruya geçelim. Bir anne ve iki çocuğunun bugünkü yaşları toplamı otuz dokuzdur. Buna göre üç yıl sonra yaşları toplamı kaç olur? üç yıl sonra toplam yaşı anne için üç, iki kardeş için de altı ekleriz. Bunları da toplarsak dokuz olur. üç yıl sonraki yaşlarını bulmak için de otuz dokuza dokuz ekleyerek kırk sekiz yap-, e, kırk sekizi buluruz. Yani üç yıl sonra bunların yaşları toplamı kırk sekiz olur. Soru üç. Ömer dokuz, babası otuz beş yaşındadır. Kaç yıl sonra babasının yaşı Ömer'in yaşının üç katı olur? X yıl sonra babasının yaşı Ömer'in yaşının üç katı olur. Ömer şimdi dokuz yaşında ise X yıl sonra X artı dokuz, babası ise X yıl sonra X artı otuz beş olur. Babanın yaşı üç katı olacağına göre X artı otuz beş eşit olacaktır üç parantezine alarak X artı dokuz. dokuz da içeri dağıtırsak X artı otuz beşin üç X artı yirmi yediye eşit olacağını görürüz. yirmi yediyi bu tarafa, X de bu tarafa atarsak buradan sekiz eşittir iki x'e, X de dörde eşit çıkar. Yani dört yıl sonra babanın yaşı Ömer'in yaşının üç katına eşit olur. Soru dört. Bir babanın bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının beş katıdır. yedi yıl sonra babanın yaşı kızının yaşının üç katına eşit olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Babaya beş x dersek kıza da x deriz. beş x artı yedi eşit olacaktır üç parantezine alarak x artı yedi. beş x artı yedi eşittir üç x artı yirmi bire. yediyi karşıya üçü de buraya atarsak iki x eşit olacaktır on dört. Buradan da x'i yedi buluruz. Baba beş x yaşındaydı. yedi ile beşi de çarparsak baba otuz beş yaşında olur. Soru beş. Bir annenin bugünkü yaşı otuz sekiz, iki çocuğunun bugünkü yaşları toplamı on sekizdir. Kaç yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşının toplamına eşit olur?
Anne otuz sekiz, iki çocuksa on sekiz. X artı otuz sekiz eşit olacaktır iki x artı on sekize. X otuz sekiz eksi on sekize yani x yirmi olur. Soru altı. Yaşları farkı üç olan iki kardeşin yedi yıl sonraki yaşları toplamı otuz dokuz olacaktır. Buna göre küçük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? X eksi y üç olur. X artı yedi artı y artı yedi eşittir otuz dokuza. Yani x artı yedi, e, y artı on dört eşittir otuz dokuza. on dördü karşıya eksi olarak atarsak x artı y <clears throat> eşit olur yirmi beşe. X artı y eşittir yirmi beş. X eksi y de eşittir üç ise. Bunları taraf tarafa toplarsak eksi, e, y ile artı y birbirini götürür ve buradan iki x eşittir yirmi sekiz olur. Buradan her iki tarafı da ikiye bölersek x eşittir on dört olur. X büyük sayı. X eksi y eşittir üç ise on dört eksi y eşittir üç ise y eşittir on bir olur. Yedinci soru. Murat ve annesinin bugünkü yaşlarının oranı bir bölü üçtür. beş yıl sonra bu oran üç bölü yedi olacağına göre Murat ile annesinin bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Murat'ın yaşı bölü annesinin yaşı bir bölü üç x olur. beş yıl sonra bu oran x artı beş bölü üç x artı beş olur. beş yıl sonra bu oran üç bölü yediye eşit olacağından x artı beş bölü üç x artı beş eşitmiş üç bölü yediye. Bunları içler dışlar şeklinde çarparsak yedi x artı otuz beş eşit olur. E, yedi x artı otuz beş eşit olur dokuz x artı on beşe. Buradan e, artı on beşi karşıya atarız. E, yedi x de buraya atarsak iki x eşit olur yirmiye. Buradan da x'i on buluruz. Murat'ın yaşına x demiştik. Annesinin yaşına da üç x demiştik. E, x'i on bulduk. Annesinin yaşı da üç çarpı ondan otuz. Bunların şimdiki yaşlarını soruyor bize. otuz artı ondan cevabımız kırk olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.